Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bâg-ı belagat, ol mahzen-u fazl-ı saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan merhamet kavramı üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, biz biliriz, iman ederiz ki insanlığa asr-ı saadet devrinde şefkati, merhameti, insanı insan olarak görmeyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir.
Hani insanlık ailesi olarak Efendiler Efendisi'nden önceki hal, durum, insanların medeniyet seviyesi, insanların birbirlerine bakış açısını bilmedikten sonra, değerlendirmedikten sonra doğru bir tespit yapma imkanına sahip değiliz. Asr-ı Saadet'ten evvel itibarlı ise bir insan söz sahibiydi. İtibarlıysa bir insan, nüfus sahibi ise bir insan, herkes ona değer veriyor. Ama garip ise, kimsesiz ise her türlü şefkatten mahrum bir durumda yaşamak durumunda kalıyordu. Çünkü o insan mı değil mi tartışmalarını yapıyorlardı. Kardeşlerim, merhamet dediğimiz zaman malumunuz aklımıza esirgemek geliyor. Aklımıza şefkat etmek geliyor. Merhamet dediğimiz zaman acımak, karşı taraftaki insana insaflı ve adaletli davranmak geliyor. Merhamet denildiğinde eskilerin kullanmış olduğu tabir ile kalp inceliği, karşı taraftaki insana insan olduğu için, Allah yarattığı için ona değer vermek geliyor aklımıza. Merhamet en geniş itibarı ile tüm yaratılanlara Allah Celle Celaluhu'nun yarattı diye sevgi beslemek, onlara sevgiyle yaklaşmak ve onları kötülükten koruma gayesiyle mücadele etmeye kardeşlerim biz merhamet diyoruz. Kardeşlerim, merhamet Allahü Teala'nın fıtri olarak yaratılışta herkesin kodlarına yaratmış olduğu bir duygudur. Rabbimiz her bebeği, her çocuğu dünyaya geldiği anda merhamet duygusuyla yaratıyor. Bu merhamet duygusunu sulayan aile bireyleri, evladının merhametli bir şekilde olmasını temenni eden, isteyen aileler, eğer o merhamet duygusunu sulayabiliyorsa, ortaya çıkan evlat, ortaya çıkan yetişen o çocuk, kainattaki yaratılmışlara insan olduğu için değer verecek. Onlara merhamet ile yaklaşacak. Ama o merhamet duygularını zulüm ile, zalimlerin insanlara davrandığı bir takım adetler ile o merhamet duygusunu şayet örterse, o merhamet duygusu ölecek, insanlara merhamet beslemesini, insanlara merhametli davranmasını beklememiz beyhude olacaktır kardeşlerim. Dikkat ediniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük kızı Zeynep annemizin evladı ölüm döşeğindedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de eshabı ile birlikte sohbet halkasında Hazreti Zeynep ne yapacağını bilmiyor. Evladı gitmek üzere. Hemen yanında bulunan yardımcısını Efendimiz'e gönderiyor. Git, babama haber edin, Zeynep seni bekliyor deyiverin, onu acilen yanıma gelsin diye haber gönderiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durumdan haberdar. Torununun gerçekten ciddi bir şekilde rahatsız olduğunu biliyor. Hazreti Zeynep'e şöyle bir haber gönderiyor. Gidip Zeynep'e deyin ki Allah'ın aldığı ve verdiği her şey kendisine aittir. Biz Allah'tan geldik. Ona döneceğiz. Allah nasıl takdir etmiş ise babasının herhangi bir şey değiştirme gücüne sahip değildir babası. Eğer sabrederse, Allah'ın takdirine boyun eğerse Allah onun mükafatını kat be kat verecektir. Bu haberi Hazreti Zeynep'e götürüyorlar kardeşlerim. Ama annelik şefkati o anda demek ki merhamet peygamberini yanında görmek istiyor, dayanamıyor. Ne olursunuz gidin babama haber verin, Muhammed Mustafa yanıma gelsin diye haber gönderince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabı ile birlikte, yanında sohbetinde bulunan kimselerle birlikte Hazreti Zeynep'in evine gidecekler. Hazreti Zeynep'in evine gittikleri zaman Efendimiz küçük torununu kucağına alacak, salmış artık ölüm döşeği, ölmek üzere. Gözünden yaşlar süzülmeye başlayınca sahabeden Sa'd bin Ubade hayretini gizleyemiyor. Ya Resulallah, kısa bir süre, kısa bir zaman önce Hazreti Zeynep'e sabretmesini tavsiye eden sen değil miydin? Ne oldu da şu anda gözyaşları akıtıyorsun dediğinde bunun hikmeti nedir, bu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim, hâzihi rahmetun. Bu bir rahmettir. Bu bir merhamettir. Ve dâhallahu fî kulûbi men şâ. Allahü Teala kullarından dilediğinin kalbine bu merhameti, bu şefkati koyuyor. Ve lâ yerhamullahu min ibâdihi illâ ruhamâ. Allahü Teala kullarından insanlara merhametle, evladına merhametle, ailesine merhametle, hayvanata merhametle, kainattaki bütün canlılara merhametle davranan kimselere merhamet edecektir. Bu bir ölçüdür. İnsanlara gayet iyi davranmış olabilirsin. Ama dilsiz, kendini ifade edemeyen diğer canlılara zulmediyorsan o merhametten istifade edemeyeceksin. Dilsiz, senden sadece bir lokma ekmek istiyor. Senden sadece bir tasın içerisinde bir su koymanı isteyen o cansı, o dilleri, konuşmaları olmayan o canlılara da merhamet etmemiz gerekiyor kardeşlerim.
Kardeşlerim, malumunuz merhametin kaynağı Allah Celle Celaluhu'dur. Merhametin kaynağı Allah Celle Celaluhu olduğu için biz bütün işlerimizde ne yaparız? Onun Rahman ismiyle başlarız. Onun Rahim ismiyle başlarız. İşlerimizin başında, hayırlı işlerimizin başında iş yerimizi açarken Bismillahirrahmanirrahim deriz. Rahman ve Rahim olan, kullarına merhametiyle davranan, o merhametlilerin en merhametlisinin ismiyle başlıyorum ki ismim, işim bereketli olsun. Yemeğime onun ismiyle başlıyorum ki yemeğim bana şifa olsun, rızkım bana bereketli olsun diye hep onun ismiyle başlarız kardeşlerim. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de kulları ile ilgili Yusuf suresinde, Yusuf suresinin 64 numaralı ayetinde ve huve erhamur rahimin, size herkesten, annenizden, babanızdan bile daha merhametli olan odur. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye Davut aleyhisselamın devrindeki bir hadiseyi naklediyor. Davut aleyhisselamın devrinde malumunuz Davut aleyhisselam Süleyman aleyhisselamın babası oluyor. Hem Davut aleyhisselam peygamber hem Süleyman aleyhisselam peygamber. Onun devrinde açık alanda iki anne bebeklerini istirahat etsinler diye bir ağacın altına yatırıyorlar. O anda yırtıcı bir kuş, yırtıcı bir hayvan gelip o bebeklerden birisini aldığını söylüyor. Her iki anne de bu bebek bana aittir diyorlar. İkisi orta yolu bulup da bebeğin sahibini kararlaştıramayınca haliyle Davut Aleyhisselam'a gidiyorlar. Kadıya, mahkemeye müracaat ediyorlar. Davut Aleyhisselam'a anlatınca olan hadiseyi büyük kadına ait olduğunu söylüyor Davut Aleyhisselam. Küçük kadın bu verilen hükme razı olmuyor. Süleyman Aleyhisselam'a gidiyor. Süleyman Aleyhisselam'a gidip davayı anlatınca Süleyman Aleyhisselam sizin davanıza hüküm vermek gayet kolay diyor. Hemen bana bir bıçak getirin, ortasından şu bebeği ayırayım, yarısı büyük anneye, yarısı küçük anneye olsun diyor. Süleyman Aleyhisselam bu hükmü verdiği zaman da hemen küçük anne gözyaşlarına boğuluyor. Hayır hayır, büyük anneye verin ama yeter ki çocuğa zarar vermeyin diyor. Süleyman Aleyhisselam bu merhametten çocuğun küçük anneye ait olduğunu anlıyor.
İşte anne evlada bu kadar merhametliyken, bu merhametin kaynağı Allah Celle Celaluhu iken, alemlerin Rabbi kardeşlerim kullarına o anneden daha merhametlidir. Biz merhameti Muhammed Mustafa'dan öğrendik. İnsanlara nasıl merhamet edileceğini, nasıl davranılacağını, karşı taraftaki insan düşman bile olsa, en yakını amcasını bile öldürmüş olsa, düşmana nasıl merhamet edileceğini bizlere Muhammed Mustafa öğretmiştir. Bakınız, malumunuz İslam tarihinde Allah Resulü'nün Taif'e gitme hadisesi vardır. Taif'e tebliğ için gidiyor. İnsanları Allah'a ibadete davet etmeye gidiyor. O günün nasipsiz Taiflileri ne yapacaklar? Allah Resulü'nü taşlayacaklar. Kovacaklar. Bir lokma suyu çok görecekler. Ona rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara beddua etmeyecek. Uhud muharebesi olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dişi kırılacak. 70 küsür sahabi şehit olacak. Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza, Allah Resulü'nün amcası şehit olacak Uhud meydanında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine lanet okumayacak. Belki onlar bilmiyorlar. Allah'ım benim kıymetimi bilmiyorlar. Ben onların ailesinden, onların sulbünden gelecek nesillerden İslam'a muhabbet edecek insanların çıkmasını arzuluyorum cümlesini söyleyecek. Bedir Müslümanların, müminlerin ilk imtihanı olacak. Bedir muharebesinde tabiri caizse Mekke'deki kodamanlar Müslümanları tarih sahnesinden silmek için Bedir meydanına gelecekler. Müslümanlar onlardan önce gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle su kuyularını tutacaklar. Savaşın ortasında düşman tarafındaki askerlerin, müşriklerin suları bittiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabe soruyor. Müşrikler o Bedir meydanında 38-40 derecelik sıcaklıkta hem savaş ortasında sularını kesme imkanları varken, oklarının hedeflerine yaklaşmışken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bırakın diyecek onları. Sudan istedikleri gibi istifade etsinler. Düşman onları öldürmeye gelmişler. İmkanları varken savaşın ortasında öldürmüş olsalar, okların hedefinde öldürmüş olsalar kimse bir şey demeyecek. Ama Muhammed Mustafa insanlara, insanlığa, özellikle müminlere, tevhid akidesine sahip olan insanlara merhametin nasıl olması gerektiğini öğretecek. Bırakın onları diyecek, su kırbalarını doldursunlar, Onlara ilişmeyin diyecek. Kardeşlerim, iman edenler mümin olma hasebiyle birbirine merhametli olması gerekiyor. Müminin özelliklerinden bir tanesi merhamet sahibi insandır mümin. Karşı taraftaki insanın haline, dinine, diline, ırkına, rengine bakmadan insan olduğu için merhamet besler. Hepiniz bundan 10 gün evvelki bir hadiseye şahit olmuşsunuzdur. Hani dünyanın süper gücü olarak söylenilen Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kadının yapmış olduğu bir aramayı, bütün kiliseleri arayacak. 26 kiliseye telefon edecek, şunu söyleyecek. Diyecek ki evladımla sokakta kaldık. Bana 26 kilisenin yönetiminden almış olduğu cevap red cevabı alacak. Bana sadece evladım için, bebeğim için süt verir misiniz? İhtiyacını sosyal bir deney yapıyor. 26 kilisenin içerisinde merhametli bir kimse rast gelemiyor. Güya insanlara sevgiyi yayacaklar. Güya insanlara merhameti yayacaklar. İlk aradıkları kilise, özür diliyorum. İlk aradıkları cami, hangi ülkeden gelmişler hiç önemli değil. İlk aradıkları camideki din görevlisi, imam, dernek yönetimindeki bulunan kimse dinini sormuyor, ırkını sormuyor, sadece bize yakın mısınız? Nasıl gönderelim sorusunu soracak, bebeğinizin başka ihtiyacı var mı onu soracak. Onun için kardeşlerim, müminler mümin olma hasebiyle merhametlidirler. O merhameti bizlere Muhammed Mustafa öğretmiştir. Sadece müminler müminlere merhametliyken, müminler müminlere merhamet beslerken, müminler diğer insanlara da nasıl davranılması gerektiğini insanlığa biz öğreteceğiz. Ama biz ayağa kalkmamız gerekiyor. Biz İslam'ın bizlere öğretmiş olduğu o kodları evlatlarımıza gayet güzel bir şekilde aktarmamız gerekiyor. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde diyecek ki sahabeye, cennete ancak merhametli olan insanlar girecek deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan sahabeler, Ya Resulallah, öyleyse biz birbirimize merhametle davrandığımız için etrafımızda bulunan arkadaşlarımıza, dostlarımıza merhametle davrandığımız için öyleyse biz bu grubun içerisinde yer alıyoruz deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece kendi arkadaşlarına değil, bütün insanlara karşı merhametli olan insanlar cennete girecektir. Herkes kendisini şöyle yoklayıversin. Arakan'da bir Müslüman sıkıntı içerisindeyken kalbimiz sızlıyorsa mesrur olun.
89 yılında, 88 yılında Bulgaristan'daki kardeşlerimiz sıkıntı içerisindeyken onların sıkıntısını bertaraf etmek için üzülebiliyorsan, maddi bir şeyler yapabiliyorsan mesrur olun. 2-3 sene evvel Kahramanmaraş'taki depremde ben ne yapabilirim, bir battaniye gönderebilir miyim gibi hemen harekete geçirmişse merhametin senin, mesrur olun. Ama dibindeki komşu aç yatıyor, iftarlık sadece bir çorbayla iftarlığını yapıyorsa vay senin haline. Evladın namazdan uzak bir hayat yaşıyor, camiden uzak bir hayat yaşıyor, evladını düşünmüyorsan vay senin haline. Gelinin İslam'dan bir haber, tesettürsüz bir hayat yaşıyorsa sen de bunun derdini, ızdırabını yaşamıyorsan vay senin haline. Ben evladıma karşı merhametliyim ifadesini kullanma, yalan söylüyorsun. Sabah namazına giderken, sabah namazına kalkarken çoluk çocuğunu namaza kaldıramıyorsan evladına karşı merhametli olduğunu ifade etme, yalan söylüyorsun. Daha sayayım mı? Saymayayım. Hep aynı şeyleri kullanıyoruz, aynı şeyleri söylüyoruz. Izdırap, ızdırap duymamız gerekiyor. Bizden sonraki nesle namazı miras bırakamıyorsak, Allah rızasını miras bırakamıyorsak, bunun derdiyle dertlenmiyorsak, vay bizim halimize. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin bütün mahlukata merhamet ederler sözlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayet ettiği şu hadise şöyle anlatıyor. Er-Rahimun yerhamuhur-Rahman irhamu ehlel ard. Unutmayınız, yeryüzündekilerine merhamet edin ki gökyüzünde bulunan melekler, gökyüzünde Allahü Teala da sizlere merhamet etsin. Siz yeryüzündeki şefkat göstermeniz gereken insanlara, çocuklarınıza, canlılara merhamet edin ki merhametlerin en merhametlisi sizleri bereketsiz bırakmayacaktır. O sizlere merhamet gönderecektir. O sizi rızıksız bırakmayacaktır. Rabbim gerçek anlamda kendi ailesine merhametle davranmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Gerçek anlamda evladına merhametle muamele edip merhametlilerin en merhametlisi Allahü Teala'nın istemiş olduğu ibadetlere evladım kalkıver diyecek feraseti, imanı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.